Herkese merhaba. 2025 Kasım Öğrenci Başarılarına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, sizden gelen güzel haberleri, uygulamaları, başarılarınızı burada yayınlamaya çalışıyoruz. Siber güvenlik olsun, yapay zeka olsun, mobil geliştirme olsun, web geliştirme olsun. Bizim eğitimlerden bir şeyler elde ettiyseniz ve bununla ilgili bir ürün çıkardıysanız, bir başarı elde ettiyseniz haberlerinizi bekliyoruz. Burada yayınlıyoruz, LinkedIn'de paylaşıyoruz. Siz de arkadaşlarımızın güzel uygulamalarını izleyin ve onlara destek verin istiyoruz. Bu bölümde daha çok yine mobil uygulama geliştiren arkadaşlarımız var. İlki Eren'den geliyor. Bir Android uygulaması WordLoom, şu şekilde hemen linkini de açayım. Bu linkleri zaten ben kendi web sitemde de paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi yine bir dil öğrenme uygulaması. Genelde dil öğrenme ile ilgili fazla fazla uygulama paylaşıyoruz. Çok güzel bir şekilde yapılmış. Yani arayüzü gayet düzgün gözüküyor. Basit bir şekilde anlaşılabiliyor. İçerisinde bir sürü bir sürü kelime öğrenme, quiz çözme ve benzeri böyle seviyeleri atlama, işte A1, A2, B1, B2, C1 falan gibi kendi seviyenize göre bu aktiviteleri seçme gibi farklı özellikler barındırıyor içinde. Yani bir dil uygulamasından bekleyeceğiniz birçok şey var. Eren'e eline sağlık diyoruz. Umarız en kısa sürede başarılı bir şekilde çok fazla indirmeye ulaşır. Geçiyorum buradan Ferdi'nin oyununa. Kendisi Kartmanya Tabu bir oyun yapmış. Android'de çalışan çok güzel bir oyun yapmış. İsmi Kartmanya Tabu. Şekilde baktığımızda özellikle öğrenciler için tasarlanmış. Hem hani tabunun içerisinde bulunan bazı mekanikler var. Hem kart oyunları ile ilgili bazı mekanikler var. Aynı zamanda şuraya baktığınızda işte doğruluk mu, cesaret mi, çevirme vesaire bir sürü farklı farklı oyun bulunuyor. Farklı özellikler bulunuyor. Aynı zamanda işte arkadaşlarınızla beraber oynayabilmeniz için geliştirilmiş. O yüzden yine öğrenciyken keyifli zamanlar geçirmek için güzel bir oyun olmuş. Eline sağlık diyoruz Ferdi'ye. Buradan geçiyorum. Ahmet'e bir iOS uygulaması yapmış. Max Neuron adı. Bu Max aslında açılımı mobil akıllı kumanda sistemi. Özellikle VIP araçlar için yapmış arkadaşlar. Hani şu şekilde Vito ve benzeri araçlarda biliyorsunuz içinde işte çekmecesinden buzdolabına, televizyonlarına, o televizyonu kontrol eden perdeye falan bir sürü aparat oluyor. Bunları yine uygulama içerisinden kontrol edebilmek ve aynı zamanda işte iç mekanın renklerini falan değiştirebilmek için güzel bir uygulama yapmış. VIP araç otomasyon sistemi, kendisine eline sağlık diyoruz. Umarız bu alanda çok fazla kullanılan uygulamalardan biri olur.
Geçiyorum. Ali Onur Eski Hoca bir quiz trivia uygulaması yapmış. Sadece uygulamayı yapmakla kalmamış arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Kodları da bizimle paylaşmış Ali Onur. Çok teşekkür ediyoruz onun için. Bu uygulamanın içerisinde işte farklı kategorilerde quizler var gördüğünüz gibi. Genelde böyle kendiniz de portföy uygulaması yaparken arkadaşlar illa Google Play koymak için değil de veya işte App Store'a koymak için değil de ya GitHub'ımda dursun, iş başvurularında iyi olur mantığıyla, ki doğru bir mantık, hareket ederken quiz uygulaması genelde bir akla gelir, ön plana çıkar. O yüzden kodların da bizimle paylaşılmış olması çok güzel. İşte Jetpack Compose vesaire kullanıyor. O yüzden eline sağlık diyoruz Ali Onur'a ve çok teşekkür ediyoruz. En son uygulamada Mayer Labat'tan geliyor. Hayatta Kal uygulaması arkadaşlar, bir deprem uygulaması. Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi. Güzel olan şey Android yine kodları bizimle paylaşılmış. Girip buradan kodlara bakabilirsiniz. Ben GitHub üstünden paylaşıyorum. İkincisi içerisinde şu tarz özellikler var. Yani işte deprem haberlerini falan filan veriyor veya bir deprem olduğunda anında bildirmeye çalışıyor ama esas güzeli işte yakınlarını önden girebiliyorsun. İşte bir deprem olursa olduğum yerde şuraya mesaj yolla, konumumu at gibi, hani acil durumda belki sizin yapamayacağınız ya da işte kötü bir durumda kalırsanız telefonunuza ulaşamayacağınız gibi durumlarda otomatik olarak bu SMS iletilsin. Böylelikle daha güvenli bir halde kalın diye özellikler var içerisinde. Çok teşekkür ediyoruz bu paylaşım için de. Arkadaşlar siz de kendi paylaşmak istediğiniz haberleri benimle Udemy mesajlar aracılığıyla ya da işte e-posta aracılığıyla paylaşabilirsiniz. Hepsini bekliyoruz. Bir sonrakinde görüşmek üzere.